Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de bir şeyler inceleyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi gidelim. Ne yapabiliriz? Ha, bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Hani şu çiçekler var ya. Bir de şurada şu kılıç var ya. İşte bunlara vurunca hani böyle bir, iki, üç oluyor ya, bilmeyenler için söylüyorum. Böyle bunları her gün yapın. Ben bugün yaptığım için şey beş gün boyunca yapınca beş tane. beş gün boyunca beş tane yapınca bakın nereye götüreceğinizi söyleyeyim hemen. Buralarda zaten çok var, alırsınız. Neyse. Nereye götüreceğinizi de söylüyorum hemen. Size bir tane kanat veriyor burada. Hemen onu da söyleyeyim. Onu unutmayın. Mesela bir saniye şöyle. Burada böyle e, kutu çıkacak. Ve o kutudan böyle şey çıkacak. E, o kelebek kanadı. Neyse. Hep orada arkadaşlar kombini nasıl? Yeni aldım. Gelin bir dans yapalım. Ya da bunu mu yapalım? Dans alalım mı? Hadi gelin dans alalım. Neden? Bayağı param var. Parayla olanlardan alacağım. Çünkü elmaslarımı ben dün acayip fazla harcadım. Yani yüz elli elmas verdim. Benim üç yüz elmasım vardı. Hiç bu oyuna paraya yatırmadım. Yani oyun, yıllar için falan yatırdım da. Danslara girelim. Şu nasıl sizce? Yok ya, beğenmedim. Ha, güzel ama elmas veremem. Güzel değil. Bu ne yapıyor? Yok ya. Çok saçma bir şey. Bunlar ne? Güzel bir dans yok. Bana verebileceğiniz dans önerisi varsa bir tane videoya yazın. Bilmiyorum, şunlara bakayım. Bu böyle yapıyor. Bu böyle yapıyor. Bu böyle yapıyor. Bu böyle oturuyor. Bu böyle yapıyor. Bu da böyle yapıyor. Arkadaşlar alayım mı? Hadi verdim gitti. Vermedim, <laughs> vazgeçtim. Veremeyeceğimizi düşündüm. Şimdi ne yapalım? Hala bulamadım. Hmm. İki saattir konuşuyoruz yani. Ne yapacağımızı bulamadım. Bir oyuna mı girsek? Ama tanıtım videosu dedim. Ona girelim ya, gelin. Hemen.
Bilginiz olsun. Ben ee, şeyde çok pro... Bu ne? Monster Land. Hiç ben buna girmedim yalnız. Bir girelim. Ben çok büyük robota çoktandır gir- Durun bir şey buldum. Bakın büyük robota çoktandır girmeyenler hemen gidin. Üç elmas veriyor. Korkunçsa çıkarım he. Değildir değil mi? Yoksa sabun tutar he. Ay çok korkunç. <laughs> Ne yapacağız? Ne? Pet Paradise geldi. Bunu biliyorum ama bunu sevmiyorum yani. İşte böyle yaratıklar var ya. Ama yaratıklar yüzüm biraz. İnşallah bu da çıkar. Ben de baba Piro. on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş tane çıktı bence. Sizce? Evet, on beş. Bir. Bir de on dört çıkıyormuş bana. Abi. <coughs> Ehem ehem. Ay çok tatlı. Pet almam lazım. Veririm ben peti de. Şey için büyüt diyor ya. Ay iki, üç, beş, altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam yirmi. Bence yirmi. yirmi. Baba. Baba Piro ben. Hiç de bile. Ay bu ne be? İğrenç. Hiç beğenmedim. Bakacağım şimdi arkadaşlar. Ben bakacağım. Saymayacağım. Gördüklerime bakıyorum. Kaç olduğunu hiç saymadım.
Yani gördüğüm kadar basıyorum. Saymadan gördüklerime basıyorum. Ve ben. Evet arkadaşlar. Belki size P K X'de gizli de açıklayabilirim. Ama arkadaşlar işte benim kadar iPad tam kadar yok. İşte durdurma yok. Tam olsaydı durdurma olurdu. Ama durdurma olmadığı için yani mesela orada kestik yani kesecek var. Mesela kestik var. Orayı saymayacaksınız. Anladınız mı? Neyse arkadaşlar, güzel bir yere gidip dansımızı yapıp videoyu bitirelim. Şurası bence güzel. Başladığımız yerde mi bitirelim, başka yerde mi bitirelim? Ben başladığımız yeri unuttum. Ben şurada bitirelim. Ama çok uzatmak istemiyorum hemen. Şurada bitirelim. Ve dansımızı açıyorum. Şöyle insanların olmadığı bir yerde. Sonra gel gökkuşağı. Şunu mu açayım, bunu açayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.